Sevgi Hanım, Etiler'de zaten muhteşem giden bir ofis var. Gerçekten muazzam bir çaba örneğisiniz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Ve onu sonuca ulaştırmak herkesin de yapabildiği, başarabildiği bir şey değil. Neden ikinci ofis, neden Florya bölgesi?
Öncelikle kızım 2,5 yıl benimle beraber daha önce çalıştı. Bundan 1,5 ay kadar önceydi. Bana geldiğinde şunu söyledi. Anne tekrar geri dönsem mi sektöre diye. Ben de bu işi istiyorum. Çünkü çok o da biliyor benim bu işe kadar aşık olduğumu. Şöyle bir şeydi benim aklımda Gökhan Bey Century 21'i aldığında. Bölgemizde Century 21 çok tanınıyor. Çok biliniyor. Ve geçmişte Century 21'lerle çok iyi çalışmıştık. Şimdi onun ön plana çıkacağını düşündüm bölgemde. Onun için dedim ki kızıma bir Century 21 alayım. Kararımı verdim. Sonra dedim ki gelinim de bir kızım. O da çalışmak istiyor başka bir sektörde. Ne işi var orada? Ona teklif yapayım dedim. Ona da söyleyince evet dedi. Niye olmazsın dedi. Gurur duyarım dedi.
Peki siz Tarabya önce düşündünüz, sonra neden Florya oldu?
Şimdi şu an Tarabya'dan benim 10 tane portföyüm var.
Hı hı.
Benim ev sahiplerim artık Tarabya'daki yeni sitelere, yeni bloklara ve İstinye'ye taşındılar.
Hı hı.
Onların oradan mülkleri de geliyor. Görüşmeye sürekli Tarabya'dayım. Buna istinaden dedim ki Tarabya'da olursak onların orayla bir ilgisi yok diye düşündüm.
Hı hı.
Kendileri karar versin dedim. Onlar da dedi ki biz hep Florya'dayız. Biz orada olursak iyi biliyoruz.
Hı hı.
Hatta geçen hafta ikisi çıkmışlar.
Hı hı.
Yer bile bakmışlar. Ben hayret ettim. Birdenbire yani Century 21'li oldu. Savunuyor, koruyor, araştırıyor. Bu da beni çok mutlu etti. Kızım zaten biliyor.
Hı hı.
Sektörün içerisinde o çalışmalarına çoktan başladı.
Süper. Tekraren hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.